Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu noktada vizyonumu tartışmayalım ama A V M gezmeyi çok seviyorum ve her gezmeye başladığımda da kozmetik mağazalarına mutlaka giriyorum. Kozmetik mağazalarını gezerken ister istemez böyle birkaç ürün görüyorum. Aa, bu güzelmiş, aslında ihtiyacım olmasa bile hı, ben bunu alayım falan diyorum. Ve ister istemez de <laughs> ortaya bu görüntü çıkıyor. Eve Shop'ta bir ara indirim olmuştu. İndirimden bir aldıklarım var Eve Shop'tan. DeneBunu'dan bir kutu istedim. İçerisine istediğim bir ürün vardı. Ondan aldım. Yine Rossmann, Watsons ve Gratis'ten de alışverişlerim oldu. Hadi gelin bu paketleri açıp aldıklarıma birlikte bakalım. Şöyle şu Rossmann poşetiyle açmaya başlayalım. Şöyle aloe veralı topuk yumuşatıcılardan aldım. Mevsim geçişlerinde olduğumuz için özellikle de kış ayına giriyoruz. Kuruluk vücudumun her yerinde yaşayabiliyorum. Dolayısıyla bunu engellemek için ayak bakımlarından sonra kullanmak istedim. Annem bundan daha önce bir tane kullandı ve çok memnun kalmıştı. Ben de alıp bir denemek istedim. Yine Rossmann'ın kendi markasına ait olan aloe veralı bir gözaltı maskesi aldım. Kağıt şeklinde olanlar değil de jel şeklinde olanlar son zamanlarda oldukça trend maskeler. Yine şöyle Rossmann'ın kendi markası olan Isana, umuyorum doğru okuyorumdur. Bu markanın şöyle bir nemlendiricisini aldım. Bu nemlendiricinin çok güzel bir özelliği var. Nedir bu özellik? Renkli bir nemlendirici. Yani rengini aslında birazcık şansı aldım. Bildiğiniz üzere ne tester ürün var artık ne de bunları açıp böyle bakabiliyorsunuz hijyenden dolayı. Umuyorum bana rengi uyar. İçini size şöyle göstereyim. Şöyle açıyorsunuz. Şöyle uygulamak için bir tane şöyle şey çıkıyor, sünger ve bir de esas yeri şöyle şu altta tutup çekiyorsunuz. Ürün esas burada. Bunu bastırarak şöyle pıt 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 kullanıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Şuraya bir tane ayna koysalarmış çok da güzel olurmuş. Şöyle yine Isana markasının böyle ampullerinden aldım. Daha önce nemlendirme özellikli olanını kullanmıştım. Bunun ondan farkı gece yatmadan önce kullanılabiliyor. Gece yatmadan önce bakım yapmayı seviyorum ve e, özellikle de maske yaptıktan sonra ne kullansam diye düşünüyordum. Böyle bir şey buldum. Bir denemek için aldım. Bunun nemlendiricisini kullanmıştım. Biraz ağır formluydu. Ama bakalım bunu da göreceğiz nasıl çıkacak. Maybelline'in Sky High maskarasından satın aldım. Bu ikinci alışım. Birincisini ilk defa sizinle bir videoda denemiştik. Yine onun da linkini bırakırım. Çok çok memnun kalarak kullandım uzun bir süre. Ve artık kurudu. Bitti de yani içerisindeki ürün. O yüzden yenisini satın aldım.
Şöyle bir göz kalemi aldım. Kajal Pen diye geçiyor biliyorsunuz bunlar. Bunun siyah herhangi bir göz kaleminden farkı ne diye soracak olursanız, şöyle bilmiyorum gözüküyor ama parlak böyle ucu. Yani sırf simsiyah değil, aynı zamanda simleri var. Günlük olarak sade makyajlar yapmayı seviyorum ama ufaktan da bir yerden bir şeyler parlasın istediğim için böyle bir şey aldım. Rival de Loves Me markasının bu arada. Şöyle Essence markasının bir tane oje düzeltme kalemini aldım. Daha önceden kullandım, memnun kaldım. Ee, özellikle de şöyle kenarda kalan e, ojeleri temizlemek için bayağı etkili. Neutrogena'nın şöyle bir siyah nokta karşıtı toniğini aldım. Normalde tüm yüzümü uygulamak için Sephora'dan C vitaminli bir tonik almıştım. Sonra ekstra şöyle şu bölgedeki, yani T bölgesi diyebiliriz aslında daha çok. T bölgesindeki siyah nokta oluşumunu engellemek için de çok güzel yorumlar vardı. Okudum, gördüm ve bundan da satın aldım. Şöyle ambalajından çıkarıp göstermek istedim. Siyah ve simli bir eyeliner aldım. Şöyle açıp göstereyim, daha net olur. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama parlıyor güzel bir şekilde. Yine bu da günlük makyajlarda ekstra böyle bir parlaklık katmak için kullanılabilir. Yine bu da Rival de Loves Me markasının. Şimdi gelelim DeneBunu'dan aldığıma. Şöyle Kerastase markasının biri saç spreyi, diğeri de saç yağı ya da saç kremi gibi düşünebilirsiniz. İkisi de kuru saça kullanılabiliyor. Daha önce bu saç spreyini kullandım. Elektriklenmeyi önlemek için, böyle çıkan bebek saçları yatıştırmak için vesaire çok güzel bir etki bırakıyor. Hem boyutundan dolayı çantaya atmak için kolay, hem de ürün gerçekten çok güzel. Hatta şöyle göstereyim. Önceden kullandığım burada artık dibinde çok az bir şey kaldı. Şimdi yeni bebekler de burada. İşte bir defter ve şöyle bilgilendirme kağıdı çıktı. Bu da bu kadardı. Şimdi şöyle şu poşetlerden devam edelim. Watsons'a bakalım. Rexona'nın deodorant rolonundan aldım. Artık bu vazgeçilmezim oldu gerçekten. Galiba bu üçüncü alışım. Çok beğenerek ve severek kullanıyorum. Bununla ilgili bir detaylı videoyu da yine daha önceden çekmiştim. Onun da kartını bırakırım. Bu ara özellikle de çok popüler olan bu maskeden ben de almak istedim. Air Snowy maskeden. Ve hatta iki tane aldım ama bir tanesini birlikte bir deneyelim görelim diye video çekmek için kullandım. Etkisini görmek isterseniz onun da kartını bırakırım.
Şöyle rengi tatlı mı tatlı Palmolive'in bir duş jelini aldım. Böğürtlen ve orkide özlü, kokusu çok güzel. Şekli de güzel. Yani klasik bir duş jeli, ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. İhtiyacım vardı. Ve son olarak şöyle iki renk ruj aldım. Birisi Flormar'ın ruju, diğeri de Gabrini'nin ruju. Biri nude tonlarda, diğeri de lacivert. Lacivert Flormar'ın numarası dört yüz elli iki, Gabrini nude olanında nude sıfır sekiz. Bu ara hiç tırnak bakımı yapmaya vaktim kalmadı. O yüzden şu an bir böyle aklıma düştü bu ojeleri görünce. Şöyle şu Gratis'in poşetini de açalım. Şöyle bir tüy geciktirici yüz serumu aldım. Bıyık bölgesinde, işte ne bileyim kaş bölgesinde vesaire kullanabiliyorsunuz. Şöyle tam boyutunda göstereyim. Luxtion markasının, ne bileyim yüzünüze eğer ağda kullanıyorsanız ağdadan sonra, ama aynı gün değil bir gün sonra, ya da işte yüz usturasıyla temizlik yapıyorsanız yine yüz usturasından sonra kullanmak için ben de alıp denemek istedim. Şöyle Be Beauty markasının keratinli saç maskesini aldım. Bu ara saç maskelerine taktım. Yine bu da Be Beauty'nin argan saç maskesi. İkisini de bir deneyeceğim. Ve son olarak burada Neutrogena'nın canlandırıcı yüz temizleme jelini aldım. Geriye şu Eve Shop kaldı. Şöyle üç aşamalı peeling etkili bir maske aldım. İlk başta işte birini kullanıyorsunuz. Şu galiba ilk kullanılan. Yüzünüze peeling yapıyorsunuz. İçerisinden peeling eldiveni çıkıyor. Sonra işte bakım kremi çıkıyor. Sonra full bir yüz maskesi çıkıyor vesaire. Bir denemek istedim. Bu ara bu yüz usturalarına <laughs> takmış durumdayım ne yazık ki. Bunu da bir denemek için aldım. Urban markasının şöyle iki tane saç maskesini aldım. Az önce de dediğim gibi bu ara saç maskelerini deniyorum. İkisi de keratinli. Şu kahverengi olan ekstra argan yağı içeriyor. Şöyle Pretty by Flormar markasının şeffaf bir gloss'unu aldım. Bazı mat rujlarımı parlak olarak da kullanmak istediğimde bu tarz bir şey lazım oluyordu. Genellikle dudak yağı kullanıyordum ama o da çabuk hani emiliyor vesaire. Çok işe yaramıyordu. Çok da parlatmıyordu. Bunun etkili olabileceğini düşündüm. L'Oreal'in Hyaluron Uzmanı serisinden cilt dolgunlaştırıcı ve nemlendirici maske aldım. Yine bu da tek kullanımlık bir yüz maskesi. Şöyle Maybelline'in gözenek gizleyici ya da yok edici <laughs> bazından aldım. Yeni fondöten aldım Sephora'dan. Şöyle şuralarımdaki bu gözenekleri güzelce gizleyip daha iyi bir etki alabilmek için de bir denemek istedim. Yüzlü yuvarlak makyaj pamuğu aldım. Şöyle Uni markasının kulak çubuklarından aldım. Hiç kalmamıştı evde. Çok da sık kullanırım. Makyaj düzeltmek için vesaire de çok gidiyor.
Bu L'Oreal Elseve Dream Long Onarıcı Bakım Şampuanı. İçerisinde bitkisel keratin, Hint yağı ve vitaminler var. Ben bu serinin hem maskelerini, yanlış hatırlamıyorsam yine maskesi var daha önceden, o buhar maskesi aynı serinin olması gerekiyor. Yani bunların kokuları inanılmaz. Yani benim zevkime çok uyuyor en azından. Çok beğenerek kullanıyorum. O yüzden şampuanını da aldım. Hayatında hiç saçlarını boyatmamış biri olarak bu ürün benim değil, annemin. Annem kendine <laughs> saç boyası istemişti, arada kalmış. Ve son olarak şöyle şurada iki tane kare makyaj pamukları var. Makyaj temizleme pamukları da diyebiliriz. Bunlar kare şeklinde olanlar. Bunlar daha kolay oluyor. Bunlar şu yuvarlak olanlar genelde daha çok böyle işte göz için, dudak için vesaire. Bu tüm yüzün e, o kaba makyajını almak için gerçekten iyi. O yüzden iki tane de bundan aldım. Benim yaptığım bu kozmetik alışverişi bu şekildeydi. Umarım aldığım ürünleri beğenmişsinizdir ve videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu ürünlerin fiyatlarını yazıp yazmamak konusunda videolara e, çok ikilem yaşıyorum. Sizce yazmalı mıyım, yazmamalı mıyım? Bana ikisi de <laughs> bir noktada çok doğru gelmiyor. O yüzden e, siz karar verin buna. Yorumlarda belirtirseniz fikrinizi çok sevinirim. Ayrıca ben düzenli olarak bitenler videosu çekiyorum. Ürünler bittikçe yorumlarımı o videolarda yapıyorum. Memnun kalıp kalmadığımı da yine beni takip ederek, o videoları izleyerek anlaya, öğrenebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Büyümem için sizin desteğinize ihtiyacım var. Desteğiniz benim için çok önemli. Eğer bana destek olmak isterseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.